Geçtiğimiz gün bir hırsızlık vakası yaşandı. Nasıl oldu, anlatır mısınız?
20 yıldır buradayım. Esnaflık yapıyorum. Birçok böyle vakalarla karşılaştım ama bu son yaşadığımız, yani evvelsi günkü yaşadığım olay çok farklı. Bu insanlar gelsin, ihtiyacı olan istesin. Biz bunu daha önce yaptık, yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz yardımları. Böyle birçok arkadaşlarımız var yapan. Ama bu insan art niyetli. Buradan geliyor, iki tane tüpü alıp gidiyor. Ben ilçe emniyetten, emniyet teşkilatından, bütün yetkili kişilerden bu tür insanların, bu tür art niyetli insanların bir an önce söğüşlenmesini, ayıklanmasını, cezasının verilmesini arz ediyorum. Çünkü bu art niyetli. İhtiyacı olsa bu bir tane alır buradan ki bunu da seslemem. Daha önce sadaka kutumuzu aldılar, bebe bisküvileri aldılar vesaire vesaire. Ha dedik ihtiyacı var, o var, bu var. İhtiyacı olan gelsin istesin kardeşim. Biz tüpünü değil erzağını da vereceğiz. Gereken neyse yapacağız ki yapıyor. Bütün birçok arkadaşlarım da yapıyor buna. Ben yaptığımı değil, yapan arkadaşlarım da var. Diyeceğim bu kadar, yazıklar olsun yani. Yazıklar olsun bu kalibrede, bu düşüncede, bu şeydeki insanlara yazıklar olsun diyorum.